Selam millet, ben Alperen. Bugün sizlerle Rainbow Six Siege'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölüm kanalımızda tam 47. bölüm olacak. Bu sezonun bitmesine zaten az kaldı.
Tim, do you have a microphone?
Haziran 16'da bu sezon bitecek
Yes.
Okay, that's good.
bildiğim kadarıyla. Yeni sezon gelecek ve yeni sezonda güzel güzel maçlar bizi bekliyor.
Need to use your drone to locate a bomb.
Umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Beğendiğiniz takdirde lütfen alt taraftan yorumlarınızı paylaşmayı benimle ihmal etmeyin. Bugün Ayana ile oynamak istedi canım. Twitch yerine Ayana ile bir an oynamak istedi canım. Herifleri gördüm bu arada.
Drone has found a bomb.
Mozileri var. Önceki bölüm biliyorsunuz ki
Smoke and breezy.
kötü bir şekilde maçı verdik. Cafe Dostoyevski haritasında.
10 seconds before insertion.
Bakalım bugün kanal haritasında neler yapabileceğiz.
5 seconds.
Yalnız kurt olarak solo ranked olarak
Ah, mute. Excuse me.
You've located a bomb.
bu bölüm devam eder.
Make your way to its location and
Hadi bakalım. Spam kill gelir mi? Bence gelir gibi şey oluyor. Hissettim ama bir bakmak lazım ya.
you must recover the defuser.
Şimdi şurada cam kapalı.
The defuser has been secured.
Yani FPS'im çok pis şu anda düşüyor.
The defuser is no longer in your possession.
Dur lan şurada bir dursun.
The defuser has been recovered.
Beyler kamerayı almamışız. Olmaz ama böyle. Böyle olmaz ama biliyorsunuz değil mi? Ha. Legion var galiba.
You have dropped the defuser.
Hacı. Oryx merdivende. Oryx merdivende de. Oryx gitti.
The defuser is now secured.
Lan ya görmedim.
The defuser is no longer in your possession.
Nereden çıktın? Ya abi herif çıktı gözükmüyor ki.
Friendly, last operator standing.
Ya böyle saçmalık olabilir mi ya? Herifin çıktığı gözükmüyor, gözükmüyor.
The defuser has been recovered.
Ya saniyelik de olsa bana herifin çıktığını göster ya. Madem çıkıyor. Ya saçmalıktan başka bir şey değil şu an ya.
Stairs, stairs. Left.
Op 4
I tried.
That's right.
eliminated all friendlies.
Saniyelik de olsa bana orada herifin çıktığını göstermesi lazım.
Bu oyunun bu saçmalıkları yani beni bitiriyor ya. Tamam, sen oraya bir saniye koymuşsun, hani tespit edilme saniyesi var. Onu koymuşsun ama herif bilmiyorum ya. Saçmalık yani. Ver ver Hibana oynayalım ya. Yani artık böyle her oyunda farklı farklı karakterler oynayacağım. Sürekli Twitch'e bağlı kalmayacağım. Sonuçta bir sürü karakter var bu oyunda. Hep Twitch'e bağlı olmamak lazım. Orada Oryx'i güzel aldım ama beni kim vurdu onu bile hatırlamıyorum artık. Dışarı çıktığını görmem lazımdı hani çıkma esnasında bana bildirmesi lazımdı.
Need to use your drone to locate a bomb.
Yukarıda işaret çıkması lazımdı. Ama olmadı abi. Ben buna kızdım işte.
Be advised your drone has located a bomb.
Hop Mozzie ne haber? Mozzie bay bay. Mozzie yere örümceğini attı yine. Mozzie yine örümceğini attı abi. Okey. Burada bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Spawn kill var.
Insertion in 10 seconds.
Spawn kill.
Insertion in 5 seconds.
Window. Window.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Orada işte spawn kill var. Ölmemem bir yerde ölürsem şu an canım çok sıkılır. Yukarıda şurada kamera vardı.
Go away, go away, go away.
Onu aldınız mı? Abi siz niye kamera almıyorsunuz?
Watch out.
I got one.
Was in left Hibana.
Aç abi orayı bir daha aç. Şimdi bir dronelayacağız. Dronelamadan içeri girmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum yani. Aha.
One is on your right and one is on your left. Mozzie is on Monty. Maverick, drop down.
1 op 4 remaining.
Good job.
Ah, şuradan girebilseydim iyiydi ya.
Monty, smoke yourself and plant.
Hocam.
Good job.
Op 4 neutralized.
Abi orada ölüyordum ya.
Successful.
Az kalsın ölüyordum.
Let's concentrate, guys.
Montaigne o herif vurmasaydı ölüyordum.
More info.
Yeah, sorry.
And don't be toxic, okay?
Hibana'yı aldılar.
<laughs>
Hibana'yı aldılar.
Was I toxic?
No, it's...
Lion alalım abi.
<laughs> Never mind.
I'm sorry if I came across toxic.
Ya da şöyle de yapabiliriz. Dokkaebi alıp dikkatlerini dağıtabiliriz. Hani ses verme amaçlı.
I didn't try to be.
Montaine'i alalım. Ama ne Montaigne diyorum, pardon. Dokkaebi'yi alalım.
Let's win.
<clears throat> Hadi bakalım. Şu an durum 1-1.
Okay.
Bu bizim için de avantaj, dezavantaj diyecektim. Avantaj. Adam çıktığına göre
We need to locate a bomb.
oyunu şu an 2-1 yapabiliriz. Tabi o da güzel oynarsak. Bunlar burada değil.
Your drone has found a bomb.
It's first floor.
Okay.
Mosey, be careful. And maybe Maestro, I don't know.
Be advised your drone has located a bomb. Insertion in 10 seconds. Insertion in 5 seconds.
Şöyle bekleyelim ya. Şu şekil bekleyelim.
Who is this?
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Spawn peek.
Okay.
Kapı, aman ne kapısı, pencere kapalı. Ayana abi siz ne yaptınız ya? Siz şu an çok kötü oldunuz ha.
You must recover the defuser. One friendly operator remaining.
Aa lan oğlum.
We have been eliminated.
Aa.
Well,
Sorry guys.
it's okay.
O herife sıktım ama ya. O herifin düşmesi lazım ya. Tamam, hata bende, hata bende, hata bende. Herife düzgün aim almamışım. <clears throat> Yani bu takımın şu anda iş yapması lazım artık yani. Durum 2-1. Hani 3-1 olursa biraz buradan zor çeviririz. Biraz zor çeviririz. Hani öyle.
Mirror and Castle, please.
Castle almam ya. Lan Mira oynamıyorum ama hadi Mira deneyeyim ya.
Mira, please. Yeah, thank you.
Mira'yı oynamayı beceremiyorum ya. Silah çok sekiyor. Hani silah sektiği için de pek sevmediğim bir karakter ama adamlar istedi, ne yapayım.
Mira önemli.
Protect the bombs.
O zaman
Mira, here. Mira.
bir yerden okey.
Okay, thanks.
Şimdi bir dakika.
Op 4 has located a bomb.
Geçecek bir yer açalım.
Plan your defenses accordingly.
Dur abi.
10 seconds to insertion.
Feed up and running.
5 seconds to insertion.
Ben bu arada reinforce koymayı unuttum ya. Nasıl yapacağız onu? Dur.
Op 4 has located a bomb.
Oralara koymuşsunuz. Şu camdan ölebilirim. Sol camdan ölebilirim bir an. Yani sol camdan ölebilirim ama ölmedim. Okey. Bu camı nereye koysam?
Side.
Hibana.
Yemedim. Denedim ama yemedi.
I got the sledge.
Okay.
You will be detected if you remain in this area. You have been spotted. If you remain in this area, you will be detected by hostiles.
Ayağına vurdum.
Got the glass.
Good job.
1 Op 4 remaining.
Ayağına düştü.
Okay,
Op 4
Good
good job.
eliminated.
boy, good job, boys.
Successful.
Thank you. Orada ben onu nasıl aldım ya? O herif niye orada öyle duruyormuş? <laughs> Ha güzel aldım ha. Yalan yok. Bir Ayana'yı güzel aldım. Hani silah segmentine karşı. Geri çık yaparaktan. Bir de Hibana'yı güzel aldım. Bence güzeldi. Nereye aldık? Ben
I pick Mira, okay. Ah,
Rook oynayayım
Okay.
okay.
ya. Rook oynayalım hadi.
I pick Valkyria.
Rook'un silahında ekok var mı? Var. Var. Al bunu al. Rook'u güzel kullanmak lazım. Hadi bakayım. Şimdi millete burada zırh dağıtacağız. Bu zırhlar bizim çabuk ölmemizi engelleyecek diye düşünüyorum ben.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Ya şunları bir alın be. Şunları bir alın giyin. Helaliniz var. Aa oğlum bunda Shield var mıydı acaba ya?
Op 4 has located a bomb.
Shield olsaydı kötü oldu bu.
Be ready for assault.
Shield olsaydı iyi olurdu ama Shield yok. İçeride drone var bu arada. Şu an çok güzel gidiyoruz. Hani takım olarak.
Down to 10 seconds.
Infolaşıyoruz. İşte onlar infolaşıyor.
5 seconds.
Ben anladığım kadarıyla şey yapıyorum. İçeride drone var. Helal var. Helaliniz var.
Op 4 has located a bomb.
Helal var ne ya?
Get ready to engage.
Helaliniz var. İçeride drone var. Galiba. Çünkü ses aldım ama. Yat aşağı. Allah. Biri arkamda ya.
Bathroom. Coming in. In that hallway where I died.
Zofia window.
There were 3 people over there where the Zofia was. One is near yellow stairs, I think.
Kali Sinju.
Oh.
Zofia on me. On me.
Minus Kali.
Let them come in, let them come in. They'll get greedy for the kill.
Stairs Ash.
You can't go, you cannot heal him.
Nobody anymore.
One is in stairs.
Window.
One is on stairs. Mira is pinging him.
Here, yeah?
Watch out.
Beni alırsan. Abi hayır.
Zephyr there.
Evet. Zofia beni aldı.
Hibana'yı orada çok güzel aldım ya. Birisini de cam tahtayı kırarken aldım. Güzel ya. Ay, bu el çok güzel geçti benim için hani. Bu arada benimle oynamak isteyen varsa lütfen alt tarafta Rainbow Six Siege adınızı lütfen yazın. Beraber oynayalım.
On my ping, on my ping.
Şimdi bir dakika, spotlayabilir miyim acaba ya?
Two from there, two from there. Two are there. One is coming bathroom hallway.
Down to 15 seconds.
One went to the left.
Friendly, last operator standing. 10 seconds left.
One on my ping. Nice try.
Nice try, nice try.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Okay, nice try.
Herifin silahı çok sekti. Herifin silahı çok sekti. Ondan alamadı. Yoksa alırdı.
And downstairs again. Or do you want to try something else?
I don't know.
Ne alsak ki ya? Kanolar erzak odasını tekrar alalım o zaman. Bir dakika. Bende ne var şimdi? Oo, bombam varmış. Tamam, bombamızı alalım. Telin yerine bomba da koymuşlar. Onu bilmiyordum. Öğrenmiş oldum. Şu an durum dediğim gibi 3-2. Çevirir miyiz? Dikkatli oynarsak çevirebiliriz.
Protect the bombs.
Okey. Pardon. Şunu ben bir koyayım beyler. Beyler, beyler. Beyler, bayanlar.
OpFor located a bomb. Protect it.
Şunu bir gelin alın be. Guys. Ben reinforce atmayı unuttum. Bu bölüm neyse hep reinforce atmayı unutuyorum ya. Şuraya bir reinforce atalım.
Down to 10 seconds. 5 seconds and counting. Bomb located by OpFor.
Watch out, watch out, Roku, watch out.
Mountain.
Mountain Hibana.
Allah Allah. Aşağı düştüm.
Okay.
Kobe. İşe yaramadı.
Use.
Nasıl fark edilmiyor?
One friendly remaining.
Yapma. Ah!
Nice try, buddy.
Failed. All friendlies were.
Ya nasıl oldu?
Okay, nice try.
Thank you. Geliyorum bir dakika.
Thank you for game.
Oğlum bitti mi ya? Bitmiş. Ben de <clears throat> bitmedi zannettim de bir yere gidecektim. Neyse, bu bölüm böyleydi. Güzel killer aldık ama <laughs> önceki bölüm gibi bu bölümde yenildik. Hani bu oyunda dediğim gibi yenmek de var, yenilmek de var. Tabii ki takım olarak oynarsanız daha etkili bir oyun çıkarırsınız buradan. Infolaşırsınız. Kameralara bakarsınız. Ne bileyim, bir şeyler yaparsınız. Bu bölüm böyleydi. Umarım bu bölümü de beğenirsiniz. Beğenirseniz de lütfen alt taraftan yorumlarınızı belirtmeyi ihmal etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.